Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Arya. Evet arkadaşlar, son zamanlarda görüyorsunuz ki bu arada arkadaşlar havuzlar açılmış. Oh mis gibi, ben de bugün havuza gittim. Havuza gidenler yorumlara havuza gittim yazsın. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki son zamanlarda ben pek bir video çekmiyorum. Ve bunun da özel bir sebebi var.
Tamam vallahi rahat bırakacağım.
Ve ayrıca video çekmememin de bir sorunu var. Sorumluları da var. Birincisi YouTube Studio bana haber verdi. İkincisi de gözlüğüm. Güneş gözlüğüm. Şimdi kafanızda soru işareti var. Güneş gözlüğü ne alaka? Güneş gözlüğü insan ki senin videonu mahvetsin. Senin kanalını kilitletsin. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki YouTube'da kötü videolar çekilince şey yapıyorlar. Birkaç haftalığına kilitliyorlar. Ve ben videomun üzerine bastım. Orada bir video izledim. Ve ayrıca YouTube'da kötü videolar çekersen her kötü videonun için bir hafta kilitleme. Ve ben Kader ve Mia'yı biliyorsunuzdur herhalde. Bunları biliyorsunuzdur. Aradaki şu Mali Topasita diye şöyle gidiyorlar ya. Sonra da gözlükle kalkıyorlar. Ben de şey yaptım. Heves ettim, ondan çektim. Ondan sonra benim de gözlüğüm siyah falan öyle normal değil. Krem altın rengi. YouTube'da gitmiş bunu gerçek altın sanmış. Altından yapılan gözlük diye bir şey var mı? Vardır yani, kral ve kraliçelerindir. 2050'de çıkar belki. We don't know. Ayrıca bir de evet dedim ya, YouTube'da kötü videolar çekince kilitliyor. Ben de o videodan baktım ki aa bu niye böyle oldu ya. 3 kere 3 kere çektim. Sonra videomun üzerine bastım, izledim. Tam yani izleyemedim. Yazı falan çıktı, o videoyu ben de izledim sonrasında. Ondan sonra şey çıktı yani. Bir 3-4 hafta falan video çekemedim. Onun yüzünden yani arkadaşlar. Şimdi Gözlüğümün sorununu da söyledim arkadaşlar. Artık o videodan başka bir gözlükle çekerim ya da hiç çekmem. Bir defa deneyeceğim yani. Bir defa deneyeceğim. Öbürü de olmazsa şey yapacağım artık, bir daha çekmeyeceğim ya ondan. Neymiş bu video? Yani başka videolar çekeceğim artık. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ayrıca sonraki videoya kadar görüşürüz. Bye.
Bye.
Sigma.